Ellerinizden çiçeklerin eksik olmadığı,
Mutluluğun daima yanınızda olduğu.
Güzelliklerle yaşayacağınız günler sizlerin olsun.
Hayat şarkınızın hep çaldığı,
Kötülüklerin size uğramadığı,
Yaşama sevincinizin bitmediği günler sizlerin olsun.
Yüzünüzün hep güldüğü,
Gözyaşlarınızın sadece mutluluktan aktığı,
Çocuklarınızın ellerinizden tuttuğu,
Sevdiklerinizin yanınızda olduğu günler sizlerin olsun.
Saygıdeğer hanımlar, sizler kelimelerle anlatılmayacak kadar değerli, bir güne sığdırılamayacak kadar özelsiniz. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.